Neşet Ertaş, Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük ozanlarından, yazanlarından, çizenlerinden biriydi. Mekanı cennet olsun. Onun memleketi Kırşehir'deyiz, Mucur'dayız. Güzel bir sofra hazırlamışlar. Şimdi sofraya oturacağız. Mucur'un en sempatik, en güler yüzlü ablasıyla bir o kadar da 45 yıllık eşi ama sakin güç. Abim selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim.
Çok sakinsin abi.
Evet.
Böyle misindir hep?
Hep böyleyimdir.
Cevizin altında gölgeye otururum diyorsun.
Otururum evet.
Sesim sedam çıkmaz.
Evet.
Emret. Ne oldu abla?
O benimle konuşur, kimseyle konuşmaz.
Bak hareket çekti biliyor musun orada?
Evet. Çeker.
Yemin ediyorum çeker mi? İsim neydi abi?
Şükrü.
Şükrü abi. Şükret abi, böyle bir eşim var abi.
Evet. Uyanık.
İsim ne annem? Ne?
Uyanık uyanık.
Uyanık mı? <laughs> Abi neye göre uyanık? Sana mı uyanık? Senin gibi eşe sahip olduğu için mi uyanık?
Benim gibi bir eşe sahip olduğu için uyanık.
Bu durumda uyanık sen oluyorsun abi.
Ay yok. O da uyanık bana sahip oldu.
Öyle mi? Anne isim ne?
Teslime Yıldız.
Teslim olmuş be abi. Teslime Yıldız maşallah.
Tabii şükrettik. O da
Şükrettiniz. Aşk var mı?
var tabii, olmaz mı?
Nasıl oldu? İlk kim kime aşık oldu?
Vallahi hiç aşık olmadık. Biz görücü usulü evlendik.
Kim kimi gördü?
O beni gördü uzak.
Sen mi gördün abi?
Uzaktan gördüm asker.
Gördün, ne oldu?
Uzaktan askerde izinli geldiydim. Uzaktan gördüm.
Askerden izne gelmesen görmeyeceksin.
Evet, bunu olmayacak.
Evlilik olmayacak.
Bunu sana alalım dediler. Ben yok evlenmem dedim.
Bir dakika, bunu derken yani sen gördün hemen bir kız mı gördüm dedin?
Annem gibi beğenmiş bunu.
Önceden.
Önce, bana sormadı.
O sana sormamışlar.
Bunun işte aslı temiz.
Beğenmesen ne olacak?
Beğenmezsen o zaman beğenme şansın yok. Annem babam beğenmiş.
Anne baba beğenmiş, sen evet dedin.
Biz de evet dedik.
Sen beğendin mi?
Beğendim herhalde.
Herhalde mi?
Alıştık yani.
Şükrü abi bu olay bitmiştir. Kalk. Herhalde dedi.
Herhalde evet.
Evet.
Şimdi askerde geldim için ben işim yok, boşum.
Ama tanışmıyoruz. Nasıl olacak ki tanışmıyoruz. Sizi nişanlıyoruz dediler. Nişanladılar. Biz sonradan uzaktan ama hiç yüzünü yemin ediyorum.
Sen Şükrü abi görmüş müydün? Ya bırak sen Teslim abla, hiç öyle teslim olacak tip yok sende ya. Vallahi yok ya.
Teslimiyet var canım.
Sen adamı yakışıklı gördün bence. Sende de böyle bir niyet vardı.
Tabii yakışıklı.
Dedin ki varayım buna gitsin dedin.
Herhalde. <laughs>
İşi itiraf et.
Yok ne itiraf edeyim, gerçekten görücü usulü biz öyle bir 45, evet 40, 73 tane çocuğum var.
45 yıl mı oldu? Kaç çocuk var? 3 tane çocuk var. Şükrü abi hep böyle sessiz miydi? Yoksa sinirlerini sen mi aldın?
O yok hayır, sinirlerini falan almadım. O böyle orijinali bu, evde benimle konuşur yani.
Orijinali bu.
O yabancıların içinde biraz böyle kasılıyor.
Allah Allah. Senin adına konuştu.
Ne yapayım?
Evet, benim adım işte.
Değerli dostlarımız, ben sofraya şöyle bir oturdum. Gerçekten cevizin çok da kaliteli bir ceviz. Peki Teslim anne, ceviz için diyorsunuz ki Türkiye'nin en kaliteli cevizi dedin.
Efendim. Tabii tabii tabii.
İddialı konuştun. Neye göre konuştun?
Bizim buradaki serin güzel iklim öyle çok mahsul de bitmez bizim burada mesela Hatay gibi, ondan sonra Ege gibi.
Ama cevizde çok iddialı konuştun.
Evet, bu biz de bir mahsul alırız biz.
Bir kere alırız, tam alırız diyorsun.
Bir kere tam alırız.
Evet, cevizleri de olduğu kadar iri.
Bir.
Şimdi baktığınız zaman Bitlis Ahlat, benim memleketim Çorum'da yine cevizcilik yapılıyor. Birçok yerde de yapılıyor ama test edeceğim. Şöyle bir atıyorum değerli dostlar.
Çok güzel dedi.
Vallahi ben beğendim.
Güzel güzel.
Benden geçerli not aldı. Bu ne efendim?
Reçeli, kayısı reçeli, melemen.
Kayısı reçeli. Kayısı reçeli, menemen. Kendi ellerinizle açtığınız açmalar.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Efendim açmasıyla, menemeniyle, kayısı reçeliyle, acısının üstüne attıkları böyle beyin, Kırşehir insanı aynı zamanda da çok beyinlidir, zekidir.
Ve tabii üniversite mezunları çoktur Kırşehir'in.
Ceviziyle, reçeliyle, patatesiyle, organik tavuk yumurtasıyla ve tabii ki olmazsa olmaz bütün öğünlerde ceviz. Her zaman söylüyorum ya, evlenme vakti geldiği zaman hem erkekler hem kadınlar yaparlar çeyiz. Ekranlara geliyor Kırşehir Mucur usulü ceviz diyoruz efendim. Bir de cevizin böyle bir reçeli var ki bana göre şu ana kadar yediğim en güzel reçel, ceviz reçeli diyorum. Ve tabii ki Teslim annem gibi böyle güleç yüzlü açmalar, poğaçalar gömüyoruz efendim.
Afiyet olsun efendim.
Mucur'da yolculuğumuza devam.
Edeceğiz.
Edeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.